Bak, herkesin sempatisini kazanmaya çalışıyor. Biraz bekle, sonra gidip Sancu ve Pari'yi de dansa çağıracaktır. Şimdi fırsatını bulur bulmaz dans etmek için Sancu'ya yanaşacak.
E ben gidip su içeceğim.
Neeti, telefonun.
Aa, teşekkür ederim.
Neeti canım, acele et. Peder Bey geldi. Nişan töreni başlamak üzere, hadi.
Tamam.
<laughs> Hey! Nereye gitti bu? Burada saklanmış olmalı. Ha? Hey! Bu telefon sesi nereden geliyor?
Annem arıyor.
Dalcit neden açmıyor telefonu?
Hey! Bu onun telefonu olmalı.
Normalde her gün arayıp rahatsız ederdi. Ben aradığımda bakmıyor bile. Bu çocuğu anlamak çok zor.
Annesi arıyor. Patronu arayıp haber vereyim.
Kapandı. Her şey yolundadır umarım.
Patron. Dalçit'in annesi az önce onu aradı. Tamam patron. Hadi gidelim. Fazla uzaklaşmış olamaz. Hemen onu bulalım.
Sen iyi misin Pami? Kimi arıyorsun?
Dalcit'e ulaşmaya çalışıyorum ama cevap vermiyor.
Dalcit mi?
Evet. Onu da nişana çağırmamız lazım ama cevap vermedi. Belki sonra geri döner.
Ama ne oldu ki birden?
Bir şey olduğu yok. Evladımın yaptığı hataları eleştirip cezalandırma hakkım olduğu kadar doğru yaptığı zamanda onu alkışlayıp sevgiyle yaklaşmak benim görevim.
Seni anlıyorum. Neeti'nin kaçırıldığı gün seni arayıp bilgi verdiğinden beri ona olan güvenin arttı, değil mi?
Evet. Bunu hep söyledi zaten. O işlerle bir ilgim yok dedi. Yaptığı hataları da içtenlikle kabul etti. O yüzden ona güvenmediğimiz için bizi suçlamıyor.
Tamam. Tekrar denesen belki açar.
Şimdi de ulaşılamıyor.
Sorun değil. Sonra ararsın. Şimdi hadi gidip nişan törenine katılmamız gerekiyor. Hadi gel canım hadi.
Bak, bana bir şey sorma.
Ama abi, yengem de bir şey söylemiyor.
Onun da dili tutuldu çünkü.
Ne konuda?
Az önceki dans var ya, Neeti ve Sancu'nun halleri çok tuhaftı.
Kesinlikle öyle.
Neler oluyor? Fısır fısır ne konuşuyordunuz?
Hiç anne, öylesine konuşuyorduk işte.
Peder Bey, bu Şeli, yani Şalender. Neeti kızımızın talibi. Bunlar da amcası ve yengesi, Bay ve Bayan Mehra.
Merhaba.
Merhaba.
Nişan yüzükleri hazır değil mi?
Evet Peder Bey hazır. Nişan yüzüklerini almadan gelir miyiz hiç? <laughs> Bay Mehra, neye bakıyorsun öyle? Yüzükleri çıkarsana.
Aha, ha, evet, şey, özür dilerim. Yüzükleri arabada unuttum sanırım. Heyecandan işte. Gidip onları alayım. Hemen dönerim.
Balvinder canım. Eskiden yeteneklerine çok güvenirdin sen, haksız mıyım? Şimdi ne oldu sana böyle?
Bir şey anlamadım. Ne konuda?
Neeti? Ne oldu? Neden durdun birden?
Sen çok değiştin Sancu. Ne beni özlüyorsun ne de benim için endişeleniyorsun. Ben seni geri kazanmak için uğraşıyorum ama sen benden başkasını kabul etmemi istiyorsun. Enişte, Şeli'ye söyle bana yüzük takmasın.
Burada güvendeyim. Ailem burada. Onlar beni korur. Oh, oh! Bırak beni. Bırak. Dur, bırak dedim. Ne yapıyorsun? Bırak, bırak beni. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. İşinden olmak istemiyorsan bırak beni. Bırak dedim. Sen
Evet ben. Neyin peşindesin sen?
buna nasıl cüret edersin? Beni öldürmeleri için adamlarını üstüme saldın.
Başka ne yapabilirdim ki? Sağ kalmana izin mi vereyim? İzin vereyim de başıma bela ol, öyle mi? Neeti'nin gerçeğini herkese söyle, bütün planımı boz diye mi? Yaşamanın bana ne faydası var ki? Söyle.
Demek öyle. Neeti'nin gerçeğini kimse bilsin istemiyorsun. O zaman bunu yapmamam için tek bir geçerli neden ver bana. Söyle. Bana öyle bir gerekçe ver ki bu sırrı saklayayım. Bu dünyada işler böyle yürüyor Rakeş. Sen bana bir şey ver, ben de sana vereyim. Sen bana bir şey vermezsen benden bir şey bekleme. Ama benim senin gibi bir nedenim yok. Neeti'nin gerçeğini saklamak bana bir şey kazandırmaz. Sen de biliyorsun Rakeş. Neeti'nin zaferi senin zaferin demek. Ama benim bu yolda mağlup olma ihtimalim var. Neeti Sancu ile tekrar evlenirse bu onunla beraber burada kalması demek. Sen de Pari'ne kavuşmuş olursun. Benim elime geçen ne olur? Ömrüm boyunca bu evde sığıntı olarak yaşamak.
Demek öyle. Neeti'nin gerçeğini herkese ifşa edip kahraman olacaksın. Hmm. Ama bu bile seni anne babanın göz bebeği yapmaz. Ailen Neeti'yi dışlayıp seni kabul eder sanma sakın.
Ama en azından bir şeyi görmüş olurlar. Onların iyiliğini istediğimi. Bu da günahlarımın bir kısmının affı olur.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Enişte, Şeli'ye söyle lütfen. Sen kontrol etmeden yüzük falan takmasın. Düşünsene, o buraya Londra'dan geldi. Daha çok yeni. Nişan yüzüğünün damadın üç aylık maaşı kadar olması gerektiği adetini bilmiyor. Benim tarafımdan bu kontrolü yapacak kimse yok. Bu sana düşüyor enişte. Sonuçta ben baldızınım. Kontrol ettin mi?
Korkudan kalbime indirecektin Neeti.
Ne yapayım? Herkesin dikkatini çekmek için arada böyle küçük şoklar vermek lazım.
Bu son şok benim için ağır olabilirdi ama. Neyse, amca yüzükleri ver.
Aa tamam canım, al.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Amca her şey yolunda mı?
Şey, aa,
Arayan kim?
baban canım.
Baban mı?
Her şeyi anlatacağım Neeti, merak etme.
Ama...
Neeti, önce şunu söyle bana. Beni seviyorsun değil mi?
Ama bana anne ve babanın hayatta olmadığını söylemiştin.
Bu da yanlış değildi. O ikisi benim için yok artık. Onlarla konuşmuyorum ben.
Neeti, mesele şu canım. Şeli ve babası baba oğuldan çok arkadaş gibidir. Sen de iyi biliyorsun, arkadaşlar arasında bazen kavgalar olur. Şeli'nin babası oğlu onu nişanına davet etmediği için biraz kızgın.
Canım, buna senin sevinmen gerekir. Arayıp da bulamadığın şey dört dörtlük bir bahane.
Ne?
Aa. <laughs> Demek istediğim bu mutlu günün tadını böyle küçük sorunlarla kaçırmak olmaz. Ama bir itirazın varsa eğer bunu söylemen yeter.
Şu an ne olursa olsun bu nişana hayır diyemem nine. Her şeyin farkındayım. Başımı derde sokmam için herkesin önünde hayır dememi istiyorsun değil mi? Hayır nine, bu nişanı iptal etmem. Benim için Şeli'nin sözü geçerli. Bu yeter bana. Ayrıca bu zamanda böyle şeyler normal kabul ediliyor. Evlatlar çeşitli nedenlerle anne babalarıyla anlaşamıyor. Nesil farkından dolayı böyle şeyler çok sık oluyor. Doğruyu söylemek gerekirse ben de annemle tartışıp evi terk etmiştim.
Neeti, bana cevap vermedin. Yüzüğü beğendin mi? Nasıl görünüyor sence?
Söyledim ya, çok güzel. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.